Herkese selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Geldik sizlerle her zaman olduğu gibi mekana Sweet Bonanza bin oynamaya geldik dostlarım. altmış bir bin yedi yüz liralık güzel de bir bakiye ile geldim. Umarım bu bakiye ile güzel bir vurgun yaparım. Sizlere de eğlenceli, heyecanlı, seyir zevki yüksek bir oyun izletirim diyorum. Şansımı da dostlar her zaman olduğu gibi Matador Bet'ten yana kullanıyorum. Yatırım çekimlerinde sorun sıkıntı yaşamadan gönül rahatlığıyla oynadığım bir yer dostlarım. Ben gönül rahatlığıyla oynuyorum. Sizlere de gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Şöyle altı binlikte bir normal satın almayla kendime bol şans, sizlere de keyifli seyirler dileyerek oyunuma başlıyorum. Hadi oğlum şöyle güzel çarpanlar, güzel kombolar eksik olmasın. Güzel de bir vurgun yapalım. Üzüm iner buraya. Erik de gelir mi? Erik de geldi. Bir de çarpan büyür mü? Büyümedi. Olsun, sekiz çarpanı aldık başlangıçta, güzel. Hadi oğlum. Boş geçme işte. Ya bu da bir kere patlatıyor. Sonra üst üste boş geçiyor. Üst üste patlatmaya gelince ama şerefsiz onu yapmıyor. Çok nadir yapıyor. Ama tek spinde verdi mi de güzel veriyor. Şimdi hakkını yemeyelim. Umarım bugün de öyle alırız diyecektim ama bir kere patlattı, başka patlatmadı. Normal satın alımda istediğimizi bulamadık. Hemen her zaman olduğu gibi süper satın alıma hemen dönüyoruz. Şöyle bir on binlik bir satın almayla da süperle devam edelim. Asıl vurgunu yapacağımız yer burası diyelim. Hadi oğlum. Bu süperler dostlar önemli. Zaten bu oyunu bu süper satın alım için oynuyorum. Çünkü diğer hani başka süper satın alım o süper satın alımı olan oyunlara göre, adında bin olan oyunlara göre bin çarpanı gerçekten çok daha fazla atıyor. Ben çok daha fazla bin çarpan yakaladım bu oyunda ve iki üç patlama yapıp veya güzel bir kombonun ardına veya güzel değerli bir şey patlattıktan sonra bin çarpanı bir yakaladığınız zaman tek spinde beş yüz bin, altı yüz bin, yerine göre sekiz yüz bin vurgun yaptığınız oluyor. Tabi böyle her zaman olacak diye bir şey yok. Yani on kere de bir kere olur, belki yirmi kere de bir kere olur. Ama yaptığı zaman harbiden müthiş yapıyor. O yüzden en sık oynadığım, en çok şansımı denediğim oyun bu. Adında bin olan oyunlara göre hepsinden fazla ödüyor. Hadi umarım bugün de bin çarpan denk gelir. bin çarpanı yakalarım, artmayacağım. Öyle çünkü artıp hemen kasayı bitirmek istemiyorum. Çok büyük bir kasaya gelmedim. Ne kadar uzun oynarsak, ne kadar zorlarsak o kadar iyi. Hadi oğlum.
Hadi aslanım bomboş geçme. Karpuzlar geldi. Var mı devamı? Lan oğlum hadi güzel bir combo, güzel bir çarpan bekliyorum senden. dört spin kaldı. Hala bir şey yok. Son iki. At şuraya bir şeyler artık. At oğlum be. At lan at. At oğlum ya. Yok mu çarpanın? Lan artı beş ver bari son spinde. Onu da yapmadı abi, şuna bak. Yarısını vermediği on bini satanından sonra bir de on bin bastık. Şuna bak, verdiği otuzda biri orospu çocuğu, bu kadar da boş geçilmez ya. Hani bir önceki yerde ödeme yapmış olsa, artıya sokmuş olsa anlayacağım da. Arttık bakayım on beş binlik. Hadi burada bir şeyler yap bari. Hadi lan. Cayır cayır boş geçiyor. Hadi iyi patladı. Çarpan. Büyüt lan şu çarpanı biraz daha ya da komboyu devam ettir oğlum ya. Neyse burada en azından on bini geçtik. Ama oyun bir türlü tek spinde artıya geçirecek o ödemeyi yapmıyor. Hadi oğlum daha bir şey vermedin. Durma hemen ya. Al sınırda bırakıp gidiyor. Bu huyundan da nefret ediyorum. Tamam bin çarpan atma huyu güzel diğer oyunlara göre ama yani çok fazla tekte bırakıyor ya. Bu huyu da harbi çok uyuz ediyor insanı. Yine içerideyiz abi. Bastığımızı yine alamadık. Artıyı geçtik. Ver bir daha on beş ya. En azından burada bir şeyler aldık. Hemen on beşten vazgeçmek istemiyorum. Hadi bir artıya geçir oğlum artık. Erik indir. Karpuz, eri, erik geldi. Mavi iner mi? Mavi de geldi. Yeşil, karpuz. İkisi birden. Lan hadi be. Çok çarpan, çarpan biraz daha bir, bir bin at şuraya be. Lan bin çarpanı indir amına koyayım. Bin çarpanı indirse. yirmi bir bin üç yüz, iki yüz on üç bin daha koy. iki yüz otuz bir bin para olacak Allah'ım ya. Artıya geçtik ama sonunda şeytanın bacağını bir kırdık. Artıya geçtik. Bu da önemli. Hadi oğlum. Karpuz. Çarpan nerede? Artı beş gelir mi? Artı beş gelsin bari. Bir de artı beş alalım. İndir. Güzel. Devamı gelmedi. Bak erik tek de illa bir şeyler yedide kalacak. Spin'i bitirirken yedide bırakarak bitiriyor. Neyse. Burada artıya geçtik en azından. Ver bakayım, on beşte kötü almadık. O yüzden on beşte biraz daha devam etmek istiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi şansımı Matador Bet'ten yana kullanıyorum. Ben burada sorun sıkıntı yaşamadan çok gönül rahatlığıyla oynuyorum. Yani yedi yüz bin de olsa sekiz yüz bin de olsa tek seferde rahatlıkla çekebildiğim bir yer. Size illa buradan oynayın demiyorum. Ama oynayacağınız zaman kesinlikle oynadığınız sitenin sahte olup olmadığına bir dikkat edin. Gerçekse de ödeme yaparken, ha bin çarpan bu arada. Bin çarpan lan, hadi lan biraz uzat lan. Neyse bu da güzel. Burada da artıya geçtik. Bak.
Gerçek olmasına dikkat edin, sahte olmasına dikkat edin. Gerçekse de ödeme yaparken yok şunu yap, bunu yap, onu yap. Yani ödemeyi zorlaştırmak için elimden gelen her şeyi yapan bir site olmamasına dikkat edin. Mastorbet'te ben hiç böyle bir şey görmedim. O yüzden çok rahatlıkla oynuyorum burada. Bunu belirteyim size. on beşten devam. on beşte güzel gidiyoruz. Artıya geçirdi. Birinde yedi bin, birinde dokuz bin. Güzel oldu. Hadi oğlum. Şu bin çarpanı ama şöyle ne bileyim morlar patlasa, kalp patlasa verse yani bir direkt kafadan vurgun işte. Yani bir kalp patlayıp atsa bin çarpanı direkt üç yüz bin. Zaten bu oyunun güzelliği de burada. Vermezse de ama çok cayır cayır boş geçiyor amına koyayım ya. Şuna bak. Üzümleri patlasa arkası muz, arkası bir iki bir şey daha patlar. Yani çok rahat yetmiş seksen bini geçeceğimiz yerde lan hadi lan. Buraya at işte, buraya buraya şerefsiz. O bin çarpan buraya düşse yüz yetmiş beş bin ya. Direkt iki yüz bini geçiyoruz ya. Bir önceki spine bin çarpanı boş geçip ardına canavar gibi komboya hiçbir şey atmıyor ya. Hadi lan mor gelmedi. Ah ah orada o üzümler patlasa birkaç patlama daha olur. Canavar gibi ödeme alırdık. Artacağım bakayım, ver yirmi bini gönder gelsin. Hadi oğlum şu bin çarpanı güzel bir komboya patlatmanın zamanı geldi. Veya güzel bir müthiş bir komboya yüz çarpan yüz elli çarpan öyle bir şeyler de atsan olur. Hadi lan. Burası olur mu? Allah'ın cezası, gönder şuraya artık be. Atsa yetmiş dört bin bin çarpanı. Muz. O da gelmedi. Hadi lan, lan muzlar sınırda. Devam, gönder lan şuraya. Abi tek muz patlaması ya. Buraya bin çarpan da sana bir okumaz bir tek muzun patladığı yere. Yeşiller patlayacak, mor patlayacak bir boka benzesin. Hadi oğlum son iki spin. Son spin. Artı beş. Hadi bak. Hadi bu artı beş bin çarpan habercisi olsun. İlk artı beşimizi aldık. Bin çarpan da gelir mi oğlum? At lan buraya. İndir lan buraya. İndir şerefsiz. Buraya indir işte. Buraya. Buraya indireceksin buraya. Muz da geliyor. Artı beş bir daha. Bir daha artı beş. Dostlar genelde böyle üst üste artı beşten sonra bir bin çarpan atar bu. Ama patlar mı patlamaz mı orasını bilmiyorum. Umarım patlar. Gönder lan bin çarpanı. Gönder amına koyayım be. Bu işte ya. Bu sonunda be. Oldu be. Oldu be. Sapladık lan işte.
Oldu be. Dediğim gibi o bin üst üste beş çarpan gelince ha, bin çarpan olabiliyor bu oyunda. Bana böyle birkaç kere denk geldi. Ama patlayacak diye bir şey yok. Bazen atıyor patlamıyor. Bu sefer harbi güzel yere patladı. Sonuna kadar saplamayı yaptık. Harika oldu be. altmış bir binle gelmiştik. İki katından fazla oldu. Süper oldu. Daha da verir misin oğlum? Son spin. Vermedi. Dostlar. Ben oyunu buradan noktalamak istiyorum. Belki devam etsek biraz daha artabilir. Ama vermeme durumu da var. Bugün bu oyuna çok güvenmedim. Güven vermedi. Tutuk görünüyor bugün. Hazır iki katından fazlasını yapmışken daha da fazla şansımı zorlamıyorum. Umarım sizler de böyle güzel kazançlar elde edersiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın dostlar.